Geldim, geldim. Ya dur bir patlama, geldim ya. Aman bu kapıda bugün hiç durmadı ya. Geldim dur. Ha, e, buyurun kime baktıydınız?
Ee, ben Fatma ile görüşecektim.
Ha.
Ee, Fikri değil, o beni tanır.
E, Fatma!
Ha.
Gel kız buraya.
Ne oldu ka?
Kapıda bir adam var, seni soruyor.
Kimmiş ka?
E gel de kendin bak.
Adam mı? Allah Allah. Fikri Bey? Hayırdır, niye geldiniz? Ne sebepten?
Daha önce hangi sebepten ziyaret ettiysem ondan geldim Fatma. Ben seni unutamadım. Eğer kabul edersen seninle evlenmek istiyorum.
Bir kahve ikram edeydik bari.
Aa, yok, içmiş kadar oldum, sağ olun. Ben lafı çok uzatmayacağım Hasibe Hanım. Ben Fatma'yı hala çok seviyorum. O zamanlar çocuk var diye biraz çekimser davranmıştım ama... sonra düşündüm, taşındım, bir çocuğun ne zararı olabilir ki dedim.
Yani?
Tamam, belki babasının yerini tutamam ama abilik yapabilirim. Eğer siz de evet derseniz hemen evleneceğim Fatma'yla.
Ee, vallahi ben şimdi bilemedim ki. Çok ani oldu.
İsterseniz başka bir yerde konuşalım.
Rahatsız etmiyorum değil mi Hasibe? Yani arkadaş olduk ya, o manada tikeliyorum ben burada.
Dikel bir gül. Ee Fatma, kuzum sen ne düşünüyorsun annem? Evlenmek istiyor mu Fikri Bey'le?
İstemiyorum.
Neden? Ne sebeple?
Geçti Fikri Bey. Zamanında yan çizmeyeydin evlenecektim seninle. Şimdi de ben istemiyorum. Kusura kalma.
E, e, bana e, az e, müsaade.
Ne halt edeceğiz bilmem. Her gün bir olay, her gün bir olay. İğneli fıçıya döndük vallahi billahi.
Hanımım, vallahi ağzın çok uğurluymuş ha. E, geçen gün tapu memuru Fikri diyordun ya.
Ee?
E'si işte e, adam geldi Fatma istiyor.
Aa. Ay ne güzel rastlantı. Ee ne oldu, ne dedi?
E, E'si işte e, Fatma istemedi. E, gerisi geriye gönderdi adamı.
Bu kadın oğlumun yakasından düşmeyecek. Belli.
<laughs> Hanım sen sanırsam onu Mavi için dedin. Karıştırdın mı ne?
Aa tabii canım. Elbette Mavi dedim. Ay kafam bıraktılar Allah aşkına bir gün.
Ben bunu hayır olarak kabul etmiyorum Fatma. Tamam kırıldın bana, haklısın. Anlıyorum da. Ama inan bana sana kendimi affettireceğim.
Geçti gitti artık Fikri Bey.
Son sözüm bu mu?
Neyse. E tabii bu işler kısmet Fikri Bey. Ee, ayağınıza sağlık. Teşekkür ederiz.
Hayırlı günler.
Hayırlı günler.
Anne bu adam kim?
Annem evveli yıl yengene talip olduydu. Sonra Metin'den sebep vazgeçtiydi. O adam.
Ben yukarı çıkıyorum.
Ben de yemekleri hazırlayayım. Acıktın mı kardeşim?
Sağ ol bacım, tokum.
Neyse ben sana geleyim.
Anne, yengemin sevdiği adam bu muydu?
He, buydu. Ee, ben bir mutfağa bakayım.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.